Kızım. Şu bulaşıklar da bitiyor.
Efendim?
Kızım.
Efendim anne.
Ay. Kızım gel şu çöpü çıkar dışarıya.
Anne uğraşamam şu an onunla.
Kızım ben mi yapayım?
Evet. Oyuncaklarımı rafa diziyorum.
Tamam kızım. Allah'ım ya. Ay, açılmıyor bu kapıda. Çöpü şuraya koyayım. <coughs> Bugün de hasta olmuşum ya. E siz kimsiniz pardon da? Ay of, şu kız da bir salmıyor. Yeni taşındı herhalde mal ya. Şu çöpü de bir atacak atamadı. Ay bu ne be? Ay ne tatlı şeysin sen öyle. Gel şimdi kucağıma alayım. Ay, kucağıma da alamıyorum. Ay çekilir misin kızım? Kucağıma alayım seni ben ya. Bir saniye. Uy sen şöyle gel sen ya. Ne kadar tatlı bir bebek ya. Kızım sen de burada çok dolaşma. Polisi arayacağım yoksa gerçekten. Ay ağlayıp ağlayıp duruyor ya. Annesi de sevmiyor mu ne? Ay of. Kızım gel sana bir hediye aldım. Kızım.
Efendim anne.
Bak sana bir hediye aldım. Tableti bırak da şununla oyna.
Anne bu ne?
Çöpte buldum.
Çok güzel.
Yıka bunu, tamam mı?
Tamam gidip yıkarım şimdi. Anne bebeğimi de pis deme bir daha. Ben bunu gidip giydireceğim. Aşk kuşku olacak bu.
<coughs> Tamam kızım, ne yapıyorsan yap.
Ben büyüyünce aşk kuşku mu olacak?
Kızım ben iş... Kızım neredesin? Kızım beni şeyden, şirketten arıyorlar da görüntülü. Orada iş toplantısı yapacağız.
Evet anne. Tamam.
Yani, yani evdeyim de. Ses çıkarma, tamam mı? Görüntülü konuşacağız patronlarla falan.
Tamam görüşürüz anne.
Gitmiyorum ki. Ay şurada birazcık. Patron bey yetiştim yetiştim. Nerede kaldınız Beyza Hanım? Buradayım. Of çok yoruldum ya. Çok yoruldum ya. Biraz kapatayım artık, yeter. Zaten toplantımız da bitti.
Peki Stella Hanım bir çay bardağı daha ister misin?
Ay bu kız kimle konuşuyor be? Şu ışıkları kapatayım. Ne oluyor be? Ay bu kız kimle konuşuyor böyle? Şu ışıkları açık kalıyor. Kim osurdu?
Evet Stella Hanım bir bardak daha, <coughs> bir bardak daha ister misiniz?
Kızım kimle konuşuyorsun böyle?
Anne Stella'yla.
Kızım bu kim?
<laughs>
Kızım ne yiyorsun sen? Kızım. Ah Sela'nın tadı çok güzelmiş.
Anne.
Efendim kızım.
Niye gelmiştin?
Kızım kendi kendine konuşuyorsun da ondan geldim.
Anne biz arkadaşımla konuşuyoruz.
Kızım bu benim aldığım oyuncak değil mi?
Evet anne Stella.
Kızım. Neyse ben uyuyorum, sus.
Anne bak sana bakıyor.
Ne kadar tatlı, iğrenç bir bebek. İyi geceler kızım.
İyi geceler anne.
Uyu. Ay ben de. Üstümü değiştireyim şurada. Uyuyayım sonra. Giyindim ya. Ay. Kızım acaba dişini fırçaladım mı? Kızım ay. Burun dişini kapatmadım ben ya. Neyse kapatayım. Herhalde unuttum. Kızım. Kızım uyuyorsa kim açtı bunları? Neyse ben kapatmadım herhalde ya. Ne oluyor? Aşağıdan geliyor. Aa. Ben burayı az önce kapattım. Elektrikler... Aa. Salonda açık. Aa, merhaba küçük çocuk. Bebek. Her neyse artık. <laughs> Ne haber? Aa, gel bakalım buraya. <laughs> Çok korkunçsun. Çok korkunç. Niye ben böyle çıkıyorum merdivenden? Ya da koymasam mı ya? Neyse. Burada kalsın. Şuraya bırakayım. Kızım bence bu çocuk bebekten korkacak. Yani uyandığında, o yüzden koymayayım. Hadi iyi geceler kendim. İyi geceler Beyza. Ay sabah olmuş ya. <coughs> Bugün de kendimi çok kötü hissediyorum. Nasıl geldi oraya? Of. Kızım uyan.
Ay anne.
Kızım yaptığın şaka hiç de komik değil.
Ne şakası anne? Bebeğim nerede?
Kızım bilmiyormuş gibi yapma. Şakan hiç komik değil. Korktum. Dün de zaten ışıkları sen açıp kapatıyordun değil mi?
Anne ben dün zaten buranın ışığını kapattım. Hangisinden bahsediyorsun?
Nasıl yani? Bebeği sen koymadın mı odama?
Hangi bebeği?
Kızım odamda bebek var.
Anne odanda bebek falan yok ki.
Kızım odamda bebek var diyorum.
Anne bebek burada.
Nerede kızım?
Gel.
Kızım gel odama, gel göstereceğim sana, gel.
Anne bebek burada ya.
Gel göstereceğim kızım, gel.
Gel kızım gel sen. Gel. Bak işte.
Anne yok.
Kızım buradaydı az önce.
Anne bebek şurada.
Nerede kızım? Nasıl olabilir? Kızım gelirken burada yoktu. Nasıl olabilir bu?
Anne nasıl görmedi? Gelirken de buradaydı. Sen beni korkutmaya mı çalışıyorsun anne? Dün geceden beri biraz değişik davranıyorsun. Dün gece ayak sesleri duydum. Biraz sessiz olmaya çalış.
Kızım.
Efendim anne.
Yeter artık.
Ne yeter artık?
Bu bebeği atmamız gerekiyor.
Anne hayır. Ben bebeğimi çok seviyorum.
Kızım. Tamam kızım gel yemek yiyelim bari.
Stella'yı almazsam olmaz.
Kızım sen aşağı git. Işıkları aç. Aşağının ışıklarını kapalı çünkü. Ben de üstümü değiştiriyorum.
Işıkları mı kapatayım?
Hayır aşağının ışıklarını aç, ben üstümü değiştirip geliyorum.
Tamam.
Bu bebekten gerçekten kurtulmak istiyorum. Ya. Çok korkunç. Belki de ben hayal gördüm. Kızım için mutlu gözükmem gerekiyor.
<laughs>
Neyse aşağı ineyim. Kızım yemek hazırlayayım. Aa.
Olur.
Kızım bu bebek niye burada oturuyor?
Anne ona da tabak koyacaksın.
Aa, tamam.
Onun kuralı var.
Ne kuralı kızım?
Kuralları evde misafir yasak. Sonra aileyle ile yemek. Ve son olarak da aileyle birlikte film izlemek. Ve oyun oynamak.
Kızım ne saçmalama ya. Of.
Ona da tabak koyacaksın anne.
Hayır kızım koymayacağım. Boşa israf mı yapayım yemekler için?
Anne, kuralları çiğniyorsun.
Kızım bir bebek alt tarafı.
Anne onu kızdırıyorsun. Bak sonra olanlar sen üzüleceksin.
Tamam kızım git onu da tabak hazırlarım ben. Üf, iki tane bir şey koyarım yeter ya.
Da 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 da. Ee, sen ne yapıyorsun?
Hmm, şöyle hazırlayayım.
Anne!
Efendim kızım.
Stella'nın saçını örer, örer.
Efendim kızım.
Anne, Stella'nın saçını örer misin?
Ee, hayır kızım.
Anne ne olur bak.
Hayır kızım.
Onun istediğini yapmazsan üzülüyor ve kızıyor.
Umurumda değil kızım.
Anne hadi ne olur ya.
<laughs> Hayır kızım yapmayacağım. Al Stella'ya uydurup yemek.
Anne, aile hepimiz aynı yemeği yemeliyiz.
Efendim kızım. Hayır kızım. Pardon kızım.
Sen de mi farklı yemek yiyeceksin anne?
Evet kızım. Ben bunun önüne oturmak istemiyorum.
Tamam o zaman olur. Anne.
Ne var kızım? Oturmak istemiyorum. Kızım o ayrıca benim yemeğim. Onu yeme bir saniye.
Ve onun yanında oturacağım.
Yemekler karıştı. Otursun otur kızım, bana ne?
Anne düzgün konuş.
Ye şu yemeğini kızım, beni sinirlendiriyorsun.
Sen de beni sinirlendiriyorsun. Stella'nın saçını öreceksin.
Hayır kızım, örmeyeceğim.
O zaman biz gidiyoruz. Gel Stella.
Kızım nereye gidiyorsun? O bebeği ben buldum. Ben bakarım sadece. Kızım. Of, bu bebek gerçekten gitmeli artık ya. Kızım psikolojisini bozdu. En iyisi ona yeni bir oyuncak alayım. Kızım ben çıkıyorum dışarıya. Cevap da vermiyor gerizekalı. En iyisi ona yeni bir oyuncak alayım da Stella'yı unutsun. Of, gerçekten keşke bebeği bulmasaydım ya. <coughs> Şurada vardır herhalde oyuncak. Pardon, oyuncak var mı? Var tabii ki. Teşekkür ederim. Bunu hediye paketi yapabilir miyiz? Yapamayız. Tamam, bay bay. Neyse şuraya saklayayım. Hediye paketi yapmıyorlar. Neyse.
Canlı bebeği nasıl paket yapabiliriz ki?
Ay. Geldik. Ne oluyor? Of, bu çocuklar da kapıların önüne bir şeyler koyuyorlar. <laughs> Allah, ne oluyor? Aa, şuraya park edeyim. Kızım ben de çok beğenecek hediyesini. Kızım ben geldim. Kızım ben geldim. Kızım.
Hoş geldin anne.
Kızım sana bir sürprizim var.
Ne sürprizi?
Bak.
Aa çok güzel.
Kızım hadi o eski oyuncağı at da al bununla oyna.
He anne, ben onu parçalayacaktım zaten.
Bakayım. Kızım bu ne?
Nene.
Saçını örmüşsün.
Evet anne. Önceden, eskiden de yani.
Ne eskidendi kızım?
Öğütücüye atabilirsin anne onu.
Neye?
Bebeği.
Cidden mi kızım?
Evet anne.
Ee, gerçekten mi?
Evet anne. Sen bana hem yeni bir oyuncak almışsın. Ben artık onunla oynarım.
Al kızım bu oyuncağını. Al kızım işte oyuncağını şurada.
Sağ ol anne. Çok beğendim.
Rica ederim kızım. Ben bu...
He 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 he.
Kızım ne oluyor sana?
Çok beğendim anne. Gülüyorum sevincimden. <laughs>
Kızım bu bebeği attığım için bana trip mi atacaksın?
Hayır anne ya. Çok mutlu olacağım aksine.
Tamam kızım. Ben bu bebeği atıyorum. Ne oluyor be? Ölüyorum galiba.
Efendim kızım, bana mı seslendin?
Yok anne.
Bu bebekten mi geliyor yoksa? Allah'ım çok korkuyorum. N- neyi ne olur yapmayın bir saniye, bu bebek konuşuyor. Anneme. Sen annen ölmüş ölmüş.
Anne ben senin kızın. O bebek aslında Stella.
Ne?
Oyuncağı verdiğin kişi Stella.
Kızım nasıl oldu bu?
Benim ruhumu içine çekti.
K- Kızım ne yapacağım yani?
Anne gidip onu öldür.
Nasıl ya? Nasıl öldüreceğim ben?
Onu gidip öldürmen lazım.
Ne oluyor be?
Anne git içeri bak.
Tamam sen şurada saklan da bari. Seni görmesin. Ne oluyor? Ne oluyor be? Ne oluyor be?
Neyse ki.
Şuradan bir bıçak alacağım. Savaş başlasın o zaman. Merhaba kızım. Yani sana kızım mı demeliyim? Yoksa sen gerçek ismini açıklamak ister misin?
Be.
Sana be be. Gerizekalı. Çekil be önümden. Çık git.
Gel buraya.
Çık git.
Kana bulanacaksın.
O zaman gizli silahımı kullanmam gerekiyor artık.
Sen gizli silahını...
Git buradan. Nasıl ölmüyorsun?
Senin gizli silahını gördük zaten.
Çekil git.
Ben ölmem. Ben çakayım.
Eminim öyledir.
Boşuna uğraşma.
Ne oluyor?
Ha, yolun sonuna geldin. Bundan sonra bir daha kötülük yapamayacaksın. Asıl sen kötülük yapamayacaksın. Ne? Sen de kimsin? Ben başından beri ruhumu çalmaya çalıştığını biliyordum. Ve bunlar bizim bir planımızdı.
Evet, planımızdı.
Hadi anne, sıkalım.
Seni köşeye sıkıştırmıştık. Tık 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 tık.
Yapmayın, yapmayın, yap, bismillah.
İyice ölsün kızım, iyice ölsün.
Ben de vuracağım.
Bu kadar gerizekalı olabileceğini düşünmüyorum. Kızım dönüşüyorsun. İnanamıyorum. Yes kazandık.
Anne dönüş.
<laughs>